Arkadaşlar şu parazit sesi varsa olay tesisattan olmayabilir. Amfiden olmayabilir, bastan olmayabilir. Teypten de olmayabilir. Aküden de olmayabilir. Hiçbir şeyden olmayabilir. Sadece bir şeyden olabilir. Kötü R C A'dan olabilir. Bak abi. Aynı yere takıyorum. Oradan çıkartıp. Yine ses yok. Anında başlıyor gene. Çok yazık ya. Abi o kadar emek veriyorum. Yani profesyonellerle. Neyse, ilerisini konuşmaya gerek yok. Bu tesisatı çok konuşmaya gerek yok. Sorun tamamen bundaymış. Hayırlı uğurlu olsun. Baksana abi, hemen hemen iletiyor. Hemen iletiyor. Sanki bu başka bir yere değiyormuş gibi ya. Çok ilginç bir şey. Bunlar iptal. Arkadaşlar bu e, az önceki videoyu bir hışımla çekmiştim. Herkesin moralini bozar e, parazit sesi. Biraz zaman harcamak gerekiyor. Yani bilmiyorum. Ben de elektrikçiyim. Bina elektrikçisiyim. Ben bu kadar ya bu olmadı hadi sen bir dahaki geldiğimde yaparım falan demiyorum. Bilmiyorum. O an ne gerekiyorsa boğata bakıyorum, prize bakıyorum, lambaya bakıyorum. Bir şekilde çözüp gönderiyorum. Yani kimseye doğrudan bir şey söylemiyorum ama abi parazit sesiyle çıkmak istemiyorum ben ses sistemciden, anlıyor musunuz? Ve belli ki bir sorun, sıkıntı var yani. Neyse. Ee, bu videoyu paylaşacağım. Arkadaşlarımdan da kusura bakmasın yani, özür diliyorum. Biraz sitem ediyorum kendilerine. Ee, bu şekilde adamları yollayanlara daha çok sitem ediyorum. Tanımadıklarıma öyle söyleyeyim. Şu dandiklerin ağzını kapattım. Gönderiyorum arkaya. Daha sonra amfiye bağlı şimdi bunlar. Bir tane bas var. Ee, ve önde işte kolonlar falan var. Bu sefer de bası ve kolonları aynı anda çalıştıramadım. Gittim öne geldim arkaya, gittim öne, sarı kabloyu takip ediyorum. Siyah kabloyu takip ediyorum. Arkada bağlıyorum falan. En sonunda aklıma geldi. Bu panoların içerisinde ayar vardı işte rear sub, rear rear tarzında. Neyse o da rear rear'mış galiba. Onu biraz kurcaladım. Şimdi hem bas var, hem öndeki kolonlar çalışıyor, hem arkadaki e, kolonlar çalışıyor. Şu anda e, sorunum, sıkıntım çözülmüş oldu. Ama ne yapılması gerekiyor? E, yeni bir tane R C A çekmem gerekiyor ki hem içeride stereo ses yakalayayım hafiften. Stereo derken dört kanal değil de hani sağlı sollu gibi. Hem de basları kullanayım. Bası ayrıyetten kullanayım falan.
Şimdi şeymiş gibi monofonik, yani e, sağlı sollu arkalı önlü çalmıyor da hani sağlı sollu çalıyor sadece. Bir de bas da aktif.
Sen de gel peşimden ama çok çalış, duvarda yazmaz her kural. Yumruk yersin yılma kalk dayan, bu abi yerle çok sevişti.
Basım e, ev bası. Logitech'in e, beş artı bir bası. O yüzden gain'i bayağı bir kıstım. Hani olur da dedim ki e, yetmediği yerde şuradan e, Equalizer'dan şeyi yükseltirim. Bass boost falan yükseltirim. Bas ev bası olduğu için yani e, yüksek vurmasını istemiyorum. Sadece işte kolonlara takviye yapıp e, hafiften dip oluşturmasını istediğim için e, biraz gain'ini kıstım. Ve arkadan sadece hani
Senden gizledim. Bu benim yazdığım ilk günlük. Saniye bazen
işte alttan hafiften böyle bas vursun yani. Böyle e, araba sadece kolonlu midrange'li gibi değil de yani.
aylarda pazar günler ya sihirli lamba ya da uçan halıydı.
İdare eder yani.
Her aşkta başka baş kolaydır.
Belki hissediliyordur şu an.
Acılarla kederimi senden gizledim. Acılarla kederimi, sinirle öfkemi, üzülürsün diye senden gizledim. Acılar
E, kolonları da e, amfiden iki yüz elli hertz'e kestim. Gösterdiği şekilde yani. Yani midrange kıvamındaymış gibi, hani bas alt frekanslara inmiyor da hani iki yüz işte yüz elli, yüz atıyorum elliye kadar iniyorsa ellilere inmesin dedim. Hani bozmasın diye. Arkadan ayarını yaptım amfiden. Buradan da işte sesini yükseltiyorum, bası falan arttırıyorum falan filan. Yani, yani biraz mutlu oldum. Biraz çaba göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bunlara para verseniz de bazen olmayacak yani. Ee, sizin de biraz, bizim de, benim de biraz böyle sağa sola bakıp böyle bir öne T B, bir arkaya amfiye gidip gelip böyle bir beyin fırtınası yapmak gerekiyor. Neyse. Mutlu bir <laughs> pazar mutlu başlamadı ama cumartesi pazar en azından mutlu bitti. Bir sorun sorununuz olursa yardımcı olmaya çalışayım. Nasıl çalışayım? Tabii profesyonel değilim de şimdi bütün kabloları kurcaladığım için biraz ön arka bağlantısı oluştu kafada. Varsa bir sıkıntınız yine sorun yani. Muhtemelen cevap veririm yani. Bazı sayfalara bakıyorum, ben de soru soruyorum, cevap verilmiyor da cevap veririm diye tahmin ediyorum. Hadi herkese iyi günler.